Azalmıştır. Diyeceğim de ikinci atlamada atlanıyordu. Geçenki modda. Belki bunda da aynıdır. Nasıl Thompson lan? Gir şuradan ya. Gir bir. Ne oluyor? Ya bir dur, bir nefes alalım. Hadi bas şunu hadi. Bu ne lan? Bunlar... Aa. Niye böyle oldu? Bu sarı yer nasıl, bu sarı yer nasıl bir yerde merak ettim, geldim. Bu da aynıymış ilk atladığımız yerle. Neredeyse hiçbir farkı yok. Bir tek değişik. Hangi taraftasın Cano? Gel. Niye de? Allah Allah. Ee, kademem de az. Niye böyle oldu? Bilmiyorum. Bana sürekli böyle geliyorlar ya. Yapacak bir şey yok, artık videoyu böyle atacağız. Diyorsun başka bir yere mi? <laughs> Kanki ya çok merak ettim. Ne yapıyorsun? Hı? Ya bu ne? Bunu yapmandaki mantık ne? Ha? Aa bu ne? Ee, Molotof mu atıyor? Bu ne oluyor? Bu ne işe yarıyor? Hiçbir şey anlamadım.
<laughs> LeBron James gibi içine atladım. Şu anda kullanılamıyor. Ya P U B G şimdi buraya millet girecek. Tamam mı? Şurada. Buradan ne veriyor? Loot veriyor. Güzel. Güzel. Ha işte ya, bunları özledik. Şuradan gösterir misin? Göstermezsin. Ya biraz şu elimizde tuttuğumuz silahları kullanalım değil mi? Bak dürbünü mürbünü var. Ne yaptın? Aşağıya mı indin? Hadi ama P U B G. P U B G diyor. Bu botmuş. Ya umarım botsundur. Bot dedim çünkü. Geliyor. Bu botçum, seni ben bir alayım. U M P. Güzel. Şurada beleş bir kill var. Bilmiyorum. Bak. Aa, ses. Çok güzel. Aa, yere atladık. Milleti tahtalı köye göndermeye. Gel. Aa, uçtu lan. Neyse ben de zaten çok boş oynadım orada. Eğimi tutturamadım. S K S'den nefret ediyorum ya. Ver şu vektörü. Burada bir yerde. Elim alışmış hemen ikinci silaha geçmeye. Aa, on beş kişi var lan. Güzel güzel. on dört oldu. on üç oldu. Hepsi yukarıda herhalde. Şurada pencere olsaydı. Abi ne oluyor bana?
Senin arkadaşlar nerede? Şurada bir yerde baygınım vardı sanki. Burada ses var. Kask yüklenmedi lan az önce. Ha, üst kattasın. Sen ne yapıyorsun? Sen, sen. Aynen sen ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah ya. Şuradan atlayabiliyor muyuz? Bu mod çok tuhaf ya. Geçen maç ateşi seçmiştim. Bu maçta şu geyiği de ruh muh yazıyor. Güzel bir şeye benziyor. Bir deneyelim dedik. Bu ne lan? Abi bu ne? Tövbe yarabbim ya Resulallah. Bu mod mu? Başka bir şey mi? Dibimde. Beni güzel vurmuştun hakkında. Tebrik ediyorum. Da bak. Bak üstümde. Atlayacak mısın üstüme? Lan üstümde değilmiş. Benim kulaklarda harbi problem var ya. Abicim ne oluyor burada? Kıyamet mi kopuyor? Bak bir kill bayıltıyorum, diğerini çekemiyorum. Şu uzakta fight oluyor. Bak killimi mi çaldı biri? Aynen. Killimi çaldı ya. Bu bot mu? Ben U M P ile bir daha sprey mprey atmayacağım.
Şuraya sıkıyor. Dibimde. Bak açıkta mermi değişiyorum o derece. Sağ tarafta. Şuradan bir yerden ses aldım. Ne oluyor lan? Ya şu uzaktan sıkan da var ya, başıma beynimi şişirdi. Şunu mu almaya çalışıyorsun?